Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PİSRAFT bölümünden herkese sevgiler. İlk bölümde ev başlangıcı falan yapmıştık yanlış hatırlamıyorsam eğer. Birazcık konuşalım. Hem sohbet ederken de işimize koyulalım. Burada bir tane yıkık portal var. Oraya alırken birkaç bir şey anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz Minecraft'ın yeni versiyonu geldikten sonra, yani bir on sekiz geldikten sonra dosyaları taşıma diye bir olay çıkıyor arada bir karşımıza. Bu yüzden de benim dünyaların hepsi silindi. Ben de PİSRAFT'ta tekrar başlamaktansa dedim yeni bir seed oluşturayım. İkinci bölümü de bu şekilde atalım. Hem diğer seed'i de beğenmemiştim zaten. Bu seed daha güzel diye düşünüyorum. Ee, haritalardan baktım. Bir tane dağlık arazi var. Önde de boşluk alan var. Köy falan var. Oraya yerleşeceğiz. Ondan önce şu portalı biraz yağmaladık. Şimdi oraya doğru yolculuk yapacağız. Bu sırada da hem etrafı keşfetmiş oluruz hem de ne var ne yok diye bakarız. Şimdi hızlıca yerleşeceğimiz yere doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar, yerleşeceğimiz yer yüz kırka bin olması lazım. O koordinatlardaydı. Burada bir tane yıkık gemi gördüm. Şimdi onu yağmalayacağım. Hızlıca aşağıya doğru inelim. <laughs> Tabii telefondan da bu kontrol etmesi bayağı bir zor. Böyle yerlerden geçmesi zor. Ya ben alışmadım ya da artık zordur ya. Burada sandık yok lan. Diğer yerinde olması lazım. Hardcore, he, hardcore survival'dayız arkadaşlar. Onu da açıklayayım, zaten bir tane normal survival serimiz var biliyorsunuz, EXTREMECRAFT. Ben de aynısı olmasın diye, tekrar etmesin kendini diye hardcore'a çevirdim bunu. İndirme linki de açıklamalar kısmında var arkadaşlar. Eğer, e, link nasıl indirilir falan diyorsanız Erbey kanalına gidip oradan bakabilirsiniz. Çünkü, e, paketin kurucusu Er-, Erbey zaten, yapımcısı Erbey veya Türkçeleştirmiş miydi? Öyle bir şeyler vardı arkadaşlar. O videoyu izlerseniz her şeyi açık açık anlarsınız zaten. Kurmayı da anlarsınız. Evet arkadaşlar, sonunda köyümüze geldik. Yerleştiğimiz yerlerin yakınları, yani bu taraflar tam da haritada gördüğüm taraflar. Karlık dağ falan zannediyordum ama kar yokmuş herhalde. Ama arka tarafları karlı dağlara açılıyor diyebilirim. Köyü yağmalayacağız ama ondan önce ilk yerleşeceğimiz yeri bulmamız gerekiyor. Düzlük bir arazi istiyorum. Tabii şöyle de bir durum var. Etrafımın da aynı zamanda nehirle çevrili olmasını istiyorum. Yani küçük bir adacık gibi, Türkiye gibi düşünün, yarımada gibi. Yarımadadan büyük sanki de <laughs> neyse artık öyle olaylarımız var arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ve burada yeşil köyler, yani hırsız köyler var. Bunları öldürmeliyiz ki diğer köylüler üreyebilsin. Biliyorsunuz bunlar hırsızlık yapıyor, üremelerini engelliyor. Ve iki tane varmış lan. Evet arkadaşlar, burada güzel bir mağara girişi gibi bir şey var yani. Dağın ortası delinmiş gibi bir olay var. Buralara güzel boyutlar yapılabilir ama buraya yerleşmeyeceğim. Biraz daha köye yakın yerleşmek istiyorum. İlk önce buradan aletlerimizi yapalım ama önce ondan sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar, yerleşeceğimiz yeri bulduğumuza da göre bulduğumuza da göre <laughs> yerleşeceğimiz yer burası arkadaşlar. Bu tepeliği indireceğim zaten elli oradan. Bir de otuzda ev vardı sanırım, ben onu tasarlamıştım. seksene seksen bir alanı düz hale getirmemiz gerekiyor. Bu tepeliği indirirsek o kadar bir alana ihtiyacımız yeterli olacaktır. Yani ihtiyacımızı karşılayacaktır. Yemeklerimizi pişirelim. Birazcık sandık yapalım. Ondan sonra köyü yağmalamaya gidelim. Evet arkadaşlar, yerleşeceğimiz yeri seçtiğimize göre şimdiki aşamamız tabii ki de şeker kamışları, yani büyüler için hazırlık yapmak gerekiyor. O yüzden şeker kamışlarımızı da şimdi ekmeye başlıyoruz. Evet, sıra geldi en güzel bölüme, köyü yağmalamaya başlayacağız. Şu anda pembe bir tane yatağımız var. Niye pembe? Bizim rengimiz turuncuydu diyebilirsiniz. Yani daha doğrusu benim rengim turuncu diyebilirsiniz. Yani biliyorsunuz serimizin kapak fotoğrafları bundan sonra hep pembe olacak. PİSRAFT için konuşuyorum. O yüzden yatağı da pembe seçtim. Pembe bu serideki rengimiz diyelim. Evet arkadaşlar, ikinci aşamamız da bitti. Yani köy yağmalama işi artık son buldu. Ve şu anda topladığımız samanlar sayesinde de yemek ihtiyacımız da bitmiş oluyor. Yani yemek aşamasında direkt geçmiş oluyoruz. Şimdi geldik yeni aşamamıza, madencilik aşamasındayız arkadaşlar. Birazcık maden yapmamız gerekiyor. Zaten şu anda da aklımda kalsın diye yazıyla yazıyorum. Buraya maden girişini yapacağız ve madenden çıkan madenleri <laughs> madenden çıkan madenleri buradaki yük gemileriyle taşıyormuşuz gibi bir görünüm yapacağız. Yani bu demek oluyor ki sahil köyü gibi düşüneceğiz burayı. Ve bu sahil kasabamızın etrafına da iskeleler ve gemilerle yapmış olacağız. Yani tam anlamıyla sahil kasabasına döndürmüş olacağız. Şimdi ben bu maden girişini on on döne döne, yani on blok ineceğim aşağıya doğru. Ondan sonra tekrardan bir tur sola döndüreceğim. Ondan sonra bir on blok daha ineceğim. Tekrardan sola döndüreceğim. Yani bunu eksi altmış dördüncü seviyeye kadar yapacağız. Elmas seviyesine kadar. Eksi altmış dörtten de şerit madenciliği yaparız. Şimdi Survival serilerimizde artık hızlandırmalar daha fazla oluyor. Bu da <laughs> daha uzun, yani Survival serilerin videoları daha uzun olduğu için fazla uzamasın diye öyle söyleyeyim. Ve daha çabuk gelişebilmemiz için yararlı oluyor, öyle söyleyeyim. Şimdi burayı son seviyeye kadar, eksi altmış dörde kadar indirelim.
Evet arkadaşlar, tam dönemeç noktasına geldim. Gece dolmuş. Anlatmak istediğim olay buydu. Yani on seviye ineceğiz. Sol taraftan tekrardan merdiven kazmaya devam edeceğiz ki bu <laughs> sayede dümdüz inip saçma sapan alanlar oluşturmamış olacağız. Uyudum çünkü köylerimizi de artık korumamız gerekiyor. O köyler bizim işimize çok yarayacak. Şimdi eksi altmış dörde kadar durmadan kazmaya devam. Evet arkadaşlar, serimizin ilk demirlerini bulmuş olduk. Şimdi hemen bunları toplayacağım. Ondan sonra <laughs> demirden kazmalar yapıp tekrardan eksi altmış dörde kadar kazmaya devam edeceğim. Çünkü yolumuz çok uzun. Evet arkadaşlar, eksi altmış dörde kadar geldik neredeyse. Tabii ki de eksi elli sekizden itibaren dümdüz maden yapmaya başlayacağım ki daha verimli olsun. Hem altımızı kazacağız zaten, eksi elli yedi falan, eksi elli dokuz falan e, bedrock'lara geldiği için o yüzden orada alt, e, elmas çıkma şansı daha da azalıyor. O yüzden buradan itibaren kazmaya devam edeceğiz ama şimdi geldiğimiz yolu bir tık daha alttan kazarak ta yukarıya kadar çıkacağım. Bu sayede hem merdiveni genişletmiş olacağız hem de blok toplamış olacağız. Çünkü evimiz için bayağı bir blok lazım. Evet arkadaşlar, aklımdakileri yavaş yavaş yapmaya başladım. Buradaki tabii meşaleyi de kırmasaydım iyi olacaktı da. Üçerli bir şekilde sağa ve sola, yani üç yükseklikte sağa ve sola koridorlar açmaya başladım. Üzerim doldu, artık yukarıya çıkayım dedim. Hem bloklar boşa gitmesin hem de aklımızdakileri uygulayabilelim diye bu kadar madencilik yetiyor. Yani dördüncü aşamamız olan madenciliği de bu sayede bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, yine gece oluyor. <laughs> Yine uyumamız lazım ve sonuna geldik sonunda. Lan kaz kaz bitmiyor, bu nedir arkadaş ya. Şu toprakları da hemen kıralım. Ondan sonra bir gün yüzüne çıkalım değil mi? Evet arkadaşlar, sandıklarımızın olduğu yere geldik. Birkaç tane daha sandık yapacağız ve ağaç sıkıntısı çekiyoruz. Şu anda etrafımızda ağaç olmadığı için fırlat biyomunda niye ağaç yok onu da bilmiş değilim ama anlamış değilim. Neyse, üzerimizdeki malzemeleri e, boşaltırken ben birazcık daha bu seriden bahsetmek istiyorum. Şimdi video arasında oynayacağım. Yani video arasında ölebilirim de, öyle bir sıkıntı var ama tehlikeli işlere girişmeyeceğim tabii ki. Özellikle malzeme toplama bizim için önemli olacak. Maden işlerini videoya, videoda yapabilirim çünkü tehlikeli bir olay. Video dışında ölürsek sıkıntı çıkarabilir. Bize bol bol tahta lazım ve kum lazım. Bunları tabii ki de video dışında toplamış olacağım. Muhtemelen üçüncü bölümde video dışında bol malzemeli bir şekilde gelmiş olurum. Çünkü mob farmı gibi bir düşüncem var ilk bölümlerden. Bu bizi bayağı bir geliştirecek açıkçası, onu söyleyeyim. Mob farmı derken klasik mob farmı değil, direkt altın farmı diyeyim. Onlar da mob sayılıyor zaten de X P için bayağı güzel olabiliyor altın farmı.
Ama şöyle de bir sıkıntımız var. Nether'a elmas zırhsız gidemeyiz. Çünkü çok tehlikeli arkadaşlar. Hardcore moddayız. <laughs> Ölmemiz orada bir dakika bile almaz yani. Bir gaz ateş etse direkt boku yedi, öyle söyleyeyim size. İlk önce maden yapıp elmas zırh olmak istiyorum. Ondan sonra Nether yollarına düşeceğiz. Ondan sonra da altın farmımızı rahat bir şekilde yapabiliriz. Altın farm yapımı kolay zaten ve serinin ilk başlarında yaparsak hem X P konusunda hem de gelişme konusunda bize bayağı bir yararı oluyor diyebilirim. Şimdi arkadaşlar ben hafif bir zırh çektim kendime. Hafiften de aletlerimi yapmaya başladım. Video arasında ben bayağı bir malzeme toplamam gerekiyor ve kömürü de bulmam gerekiyor. Kömürüm yok çünkü. Kömürleri de madenden değil de dışarılardaki dağlardan bulabilirim diye düşünüyorum. Ve bol bol da ağaç toplamamız gerekiyor. Buraları ağaçlandırmam-, ağaçlandırmamız lazım ki bir daha ağaç sıkıntısı çekmeyelim. Farklı ağaçların da seedlerini aramaya gidebilirim video arasında veya kısa kısa videolar alabilirim ağaçları keserken, öyle söyleyeyim. Şimdi neredeyse full demir zırh olduk. Yani şu anda zırh açısından biraz daha iyiyiz diyebiliriz. Diğer bölümde ne yapacağım hakkında pek bir fikrim yok. İşin gidişatına göre şekillenecek. Ne kadar malzeme toplayabilirim, ne kadar onu toplayabilirim bilmiyorum. Yani ne kadar kömür toplayabilirim bilmiyorum. O yüzden ikinci bölüme daha düşünmedim. Eğer bu bölümü beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu arada videomuzun da konuğu pembe <laughs> koyun. Pembe koyun fazla çıkmıyor diye biliyorum Minecraft'ta. Hemen ekran görüntüsü aldık. Neyse, nerede kalmıştık? Eğer videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.